Bir hakikat, Kurani şikayetler, ezel ve ebed sultanının şu aciz, sonsuz zayıf, fakir ve muhtaç ve yalnız, küçük bir irade ile var etmeye gücü olmayan, zayıf bir çaba ile donatılmış insanoğluna karşı Kur'an'da geçen şiddetli şikayetleri ve büyük tehditleri ve müthiş vaatleri hangi hikmet üzerinedir ve ne şekilde bağdaştırılır, ne suretle uygun düşer? Bu derin ve yüksek hakikate kanaat getirmek için şu gelecek temsile bak. Mesela şahane bir bağ var ki nihayetsiz meyveli ve çiçekli sanat eserleri içinde bulunuyorlar. Onu kontrol etmek için pek çok hizmetçiler tayin edilmiş. Bir hizmetkarın vazifesi dahi yalnız o bağa yayılacak ve içilecek suyun güzergahındaki deliğin kapağını açmaktır. Ve şu hizmetkar ise tembellik etti, deliğin kapağını açmadı. O bağın mükemmelliği bozuldu veyahut kurudu. O zaman Halık'ın ilahi sanatından ve sultanın mükemmel gözetiminden ve ışık ve hava ve toprağın hizmetinden başka bütün hizmetçilerin o sersemden şikayet hakkı vardır. Zira hizmetlerini yarım bıraktı veya zarar verdi.